Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle he, yeni bir Hello Neighbor videosu çekiyoruz. Arkadaşlar ama artık videolarımız bölümlü olacak, onu söyleyeyim. Hemen başlıyoruz.
İnşallah e, şu an çekiliyordur.
Arkadaşlar bir de Arkadaşlar bir de kargo eşyalarımızı aldığında no, nereye sakladığını söyleyeyim, mutfaktaki buzdolabına saklıyor. Arkadaşım şahidim.
Bir tane saklamış burada.
Ya evet arkadaşlar, şu gördüğünüz, bir dakika.
Kamera buraya saklamış.
Arkadaşlar şu yeşil makine var ya, kamera yıkayıcı. İşte arkadaşlar bu şeyi biz bunu dolapta bulduk.
Azıcık da nasıl geçeceğimizi öğretelim ya.
Evet. Bir de burası böyle değil aslında. Değil mi? Burası farklı.
Öğretici video arkadaşlar.
Bir de bu canlı bu arada.
Evet arkadaşlar, bunu gösteriyoruz. Yok yani.
Arkadaşlar ama çok zorunu söyleyeyim. Arkadaşlar Arkadaşlar şu an bu bölüm bir.
Hayır hayır.
Onu söyleyeyim.
Evet. Hem çekiyoruz hem de öğretiyoruz.
Arkadaşlar Arkadaşlar bir de şu merdivenin çıktığı yer var ya, orada el fenerini kullanacağız. Çok karanlık da orası. El feneri kullanmak zorundayız. Arkadaşlar bir de şöyle kabaklı, süslü öyle evler var ya, içinde mumlu falan. İşte oralarda saklanmış şeker var, o şekerleri alıyoruz. Sonra da yukarıda bir tane çuval var, onun içine atıyoruz. Çocukları kurtarıp ay, sonra bitiyor oyun. Hello, Hello Neighbor geliyor, kapıyı açmaya çalışıyor, açamıyor, oyun öyle, öyle bitiyor.
Ha doğru.
Bir de bu şu anda kostüm giymiş. Kostüm giymiş sadece.
Evet, gösteriyorum.
Ama arkadaşlar he, haberiniz olsun, her zaman e, Levgala yapmıyoruz. Hemencik başlatıyoruz. Arkadaşlar ben de bayağı bir geliştim artık.
Neyle çıktın onu da söyle.
Ha, e, arkadaşlar E tuşuyla çık e, al, çıkıyoruz. Arkadaşlar bu burada kalsın. Sonra geleceğiz, alacağız. Sa- sadece şu kamerayı koysak tüm eşyalarımızı kaybettik.
Evet arkadaşlar, başladık.
Şunu alalım. Şunu da alalım.
Arkadaşlar kamera önemli.
En önemlisi. Hayır, en önemlisi o değil ya. En önemlisi yangın tüpü. Yangın tüpünü alsak oyun bitiyor zaten.
Geliştirmeyi yerlere.
Arkadaşlar eşyalarınızı buraya da saklayabilirsiniz. Daha bilmiyorum.
Yangın tutardı da arkadaşlar.
Arkadaşlar şuraya çık. Aa, burası başka bir yer.
Nasıl başka bir yer
E, burası açıkmış.
Hemen hepsini alabilirsek ki neyse. Şunu şey yapalım. Elimde ne var? Ha, elimde bu var. Hazır insanlar.
Normalde öyle onu çevrilmemesi lazım ama çevriliyor arkadaşlar. Birkaç kere atman gerekiyor. Arkadaşlar o geldi, hiçbir şey yapamıyor. Şöyle.
Oha lan. Beleş eşyalarım. Ah!
Aa, tersine çevirdi, tamam.
Şaka çevirdi mi?
Evet.
Oha.
Çevrildi. O attı. <laughs> O attı. Yes mi?
Ali Osman abi be.
Hayır.
Bak bak bak. Öyle bağır boş boşuna. Sesin kısıla senin. Arkadaşlar şimdi şuraya kamerayı kurmaya gideceğiz.
Evet, kamerayı kurduktan sonra ekrandan bakacağız. E, şifreyi bize yazacak. Tabii e, oraya değil, kapı içinde bir yere çıkacağız. Onları da göstereceğiz arkadaşlar.
Jeneratörü alalım mı? Önce gerekli eşyaları al alalım Alper.
Evet ya.
Arkadaşlar jeneratörü almak için
Her şeyi bırak ben. Heh, bir tek onu al.
bu lazım değil mi? Evet.
Al. Direkt, direkt koş.
Lazım. Her şeyi de olumsuz dedim. Süpersin. Ay şurası kendimi de. Biraz şimdi. Neden zıpladı?
Bunu buradan alalım mı?
Arkamdan çıkan bir şey yok mu? Yok. Arkadaşlar bu arada
Kapı var.
Allah. Ne arkamdaki? Allah.
Her tarafında benzin var bu arada.
Dört tane var.
Arkadaşlar birlikte altı tane buldum.
Ne? Ne altısı ya? Atma Alper. Dört tane.
Hayır, ben fazla buldum.
Hayır, dört tane mi? Olsun.
Ben fazla buldum.
Arkadaşlar şimdi kargocu bizi aramaya çıkmıyor. Arkadaşlar şurada. Yok.
Hayır. Ben az oldum. Ben de ben oldum.
Tamam. Arkadaşlar bari şuraya.
Dur dur dur. Ben ben.
Benzinleri alıp çık. Bak dur sana vereceğim. Ama eşyalarımı burada bırakıp vereceğim. Dur arkadaşlar. Dur arkadaşlar.
Dur Alper dur. Arkadaşlar şuraya gidiyor. Heh.
Hadi
Şimdi şunu al. Alper onu mu alsam acaba?
Hayır.
Alper ona ona onu alamazsın zaten.
Tamam ben ben yaparım.
Abi bari benzinleri de al.
Tamam hayır. Hayır. Hayır ben aldım.
Tamam. Bir tanesi buradaydı. Onu hatırlıyorum. Tamam. Bak burada bir tane var. Arkadaşlar kaç tane benzin olduğunu söyleyeyim. Dört tane falan var. Arkadaşlar şuraya geçmek istiyorum.
Hadi hadi.
Bir dakika. Ya arkadaşlar bak şöyle bakın şöyle bir benzin daha bulup Alper'e Alper'e vermek. Her bir tane benzin şuradaydı ya. Arkadaşlar kalkülü... Oha! Burada da vardı. Abi ver bana ver ben alırım.
Hadi.
Arkadaşlar al. Arkadaşlar hepsini Alper'e verdim. Ay, Alper bak.
Dur dur dur. Onu da ben alayım.
Şurada şurada bir tane var. Her yeri her yeri kontrol edin. Arkadaşlar benzin, benzinlerimizi her zaman değiştiriyor.
Kaç tane var?
Ya bir dakika, bir dur, bir dur, bir dur, lütfen dur, bir dakika.
Dur.
Dur, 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 bir dakika.
Hayır sen
Başka benzin yok sanırım.
Burada üç tane, dört tane mi benzin?
Alper, benzinler bize olabiliyor bu arada. Tamam Alper, üç tane var zaten. Mesela dört tane kullanacağız o zaman üçte koyalım. Kargoli gelirse, tüm eşyalarımızı alırsa o zaten alır.
Tamam.
Şuraya bir bomba koyalım. Şu jeneratörü topla. E tuşuna basınca geçer. Arkadaşlar burada jeneratörü almayı
E tuşuna basıyoruz. Jeneratör yükleniyor. Alıyoruz.
kabloyu da alın. Kablo acayip önemli. Arkadaşlar aslında kargolün elinde bir tane var da.
Al, ha. Ee, şey neye basınca şey oluyordu? Heh tamam.
Abi bak Allah rızası için sakın şu pisliğe yakalanma. Bir dakika sus bir dur. Tam gelmiyor, devam. Abi gelsin direkt suya gir. Suya gelemiyor. Abi bir atlama. Şş, bir dur. Sanki geliyor. Aha geliyor.
Hayır, hiç kimse gelmiyor.
Bismillah.
Atlayayım mı şurada?
Atlama.
Şuradan atlarım gibi.
Atla atla. E bak bir gelirse. Direkt. Direkt atla, bir şey olmaz ya.
Atla.
Bak tüm hızınla git. Tüm hızınla. Gelirse de yönünü değiştir. Aha. Şu taraf.
Ne tarafa gideyim?
Ha burası. Ha şurası şurası. Burada.
Buradan bir şey almamız lazım.
Ama geliyor. Etrafına bir baksan.
Bastır. Nereden gidiyoruz? Buradan mı?
Hayır bir dakika, arkana bak bir, arkana önce.
Geliyor.
Hani bakayım.
Geliyor, geliyor. Bakmana gerek yok.
Suya gir, suya. Su bul bir yerden. Atla buradan işte. Aha su.
Allah bismillah. Yakalayamaz zaten. Bütün eşyalarımı şey yaptım.
Ama alabiliyor.
Alabiliyor mu?
Evet.
E gene şey yapamadık ya. Ya geliyor habire ya.
Ay,
Böyle olmuyordu.
ben kaçacağım ama ben ne yapacağımı biliyorum. Ay bu gitmez bak. Şuradan geri gelecek.
Ben direkt kaçsam.
Hayır şuraya.
Buradan mı?
Böyle demek şuraya. Ben gittim mi?
Ben
Arkadaşlar işimiz çok zor. Arkadaşlar siz de bizim kadar zorlanabilirsiniz. Turbo yok mu ya? Ay burada turbo yok mu?
Var. Yoksa kızlarını istiyorsanız arkadaşlar bu kadar
Aha. Abi bizi bir sal ya. Gel lan kolaysa. Git sen evinde ya.
Yeteneği yüzünden.
Evde şimdi bir girersek bak eşyalarımız.
Bana zaten. Yapa ya niye gidiyorsun onun yanına? Al çabuk. Ya kabloyu aldı.
Sen şeye gitmiyor mu o?
Canım abi, niye yanına gidiyorum?
Ya abla onun yanına gidiyorum. O suyu geldi ya.
Hayır sen kaçacaksın.
Arkadaşlar şimdi kabloyu alıp eve gitti. Gel şuradan gidelim. Şuradan gidelim.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim.
Ne?
Evet. Bir buçuk oldu.
Aha.
Arkadaşlar bırakalım yani. Zaten eşyamız bitmeden.
Bari, bari eşyalarımızı bıraksaydık. Böyle eşyalarımızı da böyle koymuştuk.
Evet arkadaşlar. E,
Ya da hemen ikinci.
e, kendinize çok iyi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.